Duvar örme, duvar örme, duvar örme, Kendini tanımak istiyorsan bizimle beraber üzüldüğün şeye bak.
Hocam, evli bir çift neden boşanmak ister?
Evli bir çift neden boşanmak ister sorusuna isterseniz insanlar neden evlenir diye bakalım. Çünkü her evliliğin farklı farklı kurulum şekilleri vardır aslında. Kimi sevgi ve aşk üzerine bir evlilik yapar, kimi zamanı geldiği için evlenir, kimi daha çıkar meseleleriyle evlenir. Bir sürü formatta evliliğin kurulum şekli olur. Bir kere boşanmayla ilgili meseleler aklımıza geliyorsa evliliğin kurulum şekline dönüp bir bakacağız. Çünkü ilişki terapilerinde çok farklı bakış açıları vardır. Ama bu bakış açılarından benim önemsediğim bir tanesi, biz her ikimiz de birbirimizi seçerek, beğenerek o ya da bu sebeple aldık. Bunun formatı çok değişmeyecek. Yani evlendiğimizde çiçek almayan bir insan evlilik öncesinde evlendikten sonra çiçek almaya başlamayacak diyebiliriz aslında.
İclal hocam, boşanmalardaki genel sebep nedir?
Genellikle buna böyle spesifik yanıtlar vermeyi çok doğru bulmasam da bir taraf gelişirken diğer tarafın aynı kalması, bir taraf bir yolda yürürken diğerinin başka bir yolda yürümesi, o evlilik birliği için gerekli olan özverinin, sorumlulukların birlik ve beraberlik içinde yürütülmemesi, çocukların sorumluluğu, evliliğin çeşitli yıllarındaki evlilik krizlerini iyi atlatamamak, kök aile meseleleri gibi bir sürü farklı sebeple evlilikler boşanma aşamasına gelebilir.
Hocam, boşanma döneminde taraflar ne hisseder?
Boşanmak önemli bir karar. Genellikle boşanmak isteyen taraf değil, boşanmak istenilen taraf bize başvuruyor. Çünkü büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Kandırılmışlık hissiyle kendini anlatıyor. Sanki biz bir evlilikte birlikte yürüyorduk, lakin o beni bu yolculukta dışarı attı. Böyle bir hayal kırıklığıyla başvurular oluyor. Çünkü çoğunlukla iki taraf da aynı oranda boşanmayı planlamıyor oluyor. Ve bu özellikle boşanılmak isteyen tarafla ilgili ciddi bir hüzün, çökkünlük, kayıp duygularına, ben mi bir şeyi kaçırdım, ben mi fark etmedim gibi suçluluk ve pişmanlık duygularına da sebep olabiliyor. Ama genellikle birlikte görmeyi tercih ediyoruz çiftleri.
Peki hocam, boşanmaya karar veremiyorsam ne yapmalıyım?
Burada çiftlerin birbirine duyuru yapmasını çok önemsiyorum. Birbirimizden haberdar olmak, duygularımızdan haberdar olmak. Nasıl başlangıçta oturulup konuşulabiliyorsa ki daha fazla konuşabiliriz. Sonrasında da ayrılık meselelerinde de evet üzücü meseleler, çatışma yaşatabilen meseleler ama oturup aynı oranda iletişimde kalınırsa iki taraf da birbirini anlamaya meyilli olur. Ama işler çığırından çıktıysa, çok ciddi öfke, kızgınlık duyguları hakimse, iki taraf birbirini dinleyemiyorsa burada mutlaka çiftlerin daha sağlıklı iletişim kurabilecekleri bir duruma kadar birbirlerinden Ayrı kalmaları gerekiyor. Bu bazen fiziksel bir ayrılık bile olabilir. Çünkü bazı kavuşmalar için ayrılık şarttır.
İclal Hocam, çocuk sahibi olmak evliliği nasıl etkiler?
Çocukların bebeklik dönemi. Bu da evlilik için bir krizdir. Çünkü anne bebek sahibi olduğunda baba doğal bir akışta üçüncü kişi olur. Ve ilk bir yıl bu çok sağlıklı bir durumdur. Anne sağlıklı bir hastalık yaşar aslında. Bu hastalık halini anne yaşamazsa sorun vardır. Baba burada biraz daha dışarıda hisseder, dışlanmış hisseder. Bu acaba evliliğimiz kötüye mi gidiyor düşüncelerine sebep olabilir. Burada ne yapıyoruz? Korkmuyoruz. Çünkü bu çok doğal bir şey. Baba anne ile bebek arasındaki üçüncü kişidir ve sahneye yaklaşık bebeğin 1-1,5 yaşında biraz daha dahil olur. Ve baba eğer bu ayrılığı, bu onlardan daha ayrı durmayı tolere edebilirse anne ile baba tekrar kavuşur. Çünkü anne o bebeksi bebeğiyle birlikte bebeksileşme döneminden çıkıp tekrar eskisi gibi bir kadın olacaktır. Kadınla erkek kavuştuğunda evde hem anne babalık rolleri hem de karı kocalık rolleri birlikte eşit gittiği zaman sağlıklı bir aile olmaktan bahsedebiliriz.
Boşanan çiftler boşanma sonrası ne yaşarlar?
Boşanmanın da farklı farklı şekilleri, formları var açıkçası. Eğer bir şekilde bu alacak verecek meseleleri kendi içinde halleşilmişse o kayıp dönemini mutlaka yaşıyor bireyler. Buna da yas diyoruz. Hayatımızdaki herhangi bir kayıp içinde benzer bir dönem geçiririz. Önce bir inkar, şok gibi. Ondan sonra birazcık daha öfke, karşı tarafa duyulan bir öfke. Sonra birazcık benim gözlemlediğim kadarıyla yasta çok böyle bedensel yorgunluklar, bedensel tükenmişlikler de devreye giriyor ve sonrasında meseleleri yerli yerine yerleştirme ve yeni bir hayata başlangıç.
Peki hocam, boşanma sonrası köklü değişiklikler yapılmalı mıdır?
Burada önemli olan kişinin ne kadar etkilendiği. Çünkü evet, bir süre belki tetikleyiciler, ona eski evliliğini, eski yaşantılarını hatırlatacak doneler iyi gelmez. Ama bunun için ev değiştirelim, ülke değiştirelim tarzı büyük büyük kararlar almak için böyle bir süre beklemekte fayda var. Çünkü hemen akabinde sıcağı sıcağı fazla gelen şeyler sonrasında kendiliğinden iyileşebilir. Ama eğer bu bahsettiğimiz sürelerin dozu uzuyorsa, her şey bizim hala karşı tarafı takip etmemizi, merak etmemizi, bizi takıntılı bir hale getiriyorsa o zaman orada bir durmakta fayda var. Yani neden ona bu kadar takıntı yapıyorum demekte fayda var. Demek ki boşluğu dolduramıyoruz.
İclal Hocam, Severek boşanma diye bir şey var mıdır?
<laughs> Var var, olmaz mı? Bizim inatlarımız, biz çünkü dolu dolu yaşıyoruz duygularımızı. Biz çok duygularımızı ifade edebilen bir toplum değiliz. Genelde duyguları konuşmak yerine böyle bedenimiz falan konuşur normalde. Ama duyguları çok yoğun yaşarız. İnat, gurur, aman bükülmeyeyim, aman devrilmeyeyim derken bir bakmışız iki tarafta o beni tutacak, ben onu tutunamayacağım derken başka yollara gidivermişler. Hani böyle bazen küçük bir çocuk da ilgi çekmek için olumsuz davranışlar sergiler ya. Bir bakıyoruz çok seven bir kadın ya da adam sürekli karşı tarafı tahrik edici şekilde davranıyor. O aslında diyor ki gör beni, ilgilen benimle, ama karşı tarafta ya bana kaba davranıyor, neden kendime bu şekilde davranan bir insanla evliliğimi devam ettireyim deyip ayrılık yoluna gidebiliyor. Dolayısıyla boşanmalar arttı diyoruz ama evlilikler de arttı son yıllarda. Yani hani salt boşanmalar artmış değil. Bu bakış açısıyla bakacak olursak konuşalım, konuşalım, konuşalım.
Peki hocam, boşanma sonrası çiftlerde bir pişmanlık görülüyor mu?
Ya çoğunlukla kısa bir süre sonra zaten süreç eğer çatışmalı ilerliyorsa pişmanlık geliyor, kendiliğinden geliyor. Hem yani anne babalıkla ilgili görevler aksamış oluyor. Hem hırsa binaen insan kendi kişiliğinden ödün vermiş oluyor. Bu tarz şeyler tabii ki pişmanlık oluyor ama onarma var mı diyeceksek onarma da yok. Yani hani bununla ilgili bir telafi, onarma girişimi bu boşandıktan sonra da yapılabilir. Ama hata hatayı doğuruyor. Devam ediyor. Boşanmakla çatışma bitti diyebiliyor muyuz? Ne yazık ki benim gözlemlediğim çiftlerde diyemiyoruz. Bu sefer velayet oluyor. Bu sefer herhangi bir maddi meseleler oluyor. Aslında ayrılmalarına rağmen hala birbirlerine mesai harcayan ve bu anlamda yorulan iki hayat görüyoruz. Bu da kayıp gibi yani.
Hocam, ayrı kalmak boşanma evresinde çözüm müdür?
Birleşmek için bazen ayrı kalmak gerekir. Bu ayrılık bazen gözümüzde büyür, bizi korkutabilir, daha kötü olacak, başka birileriyle olacak, karşı taraf gibi. Zaten o dönemde kuşkularımız falan çok artmış olabilir. Ama hani o mesafelenmek, bazen biraz daha aralıklarla görüşmek, belli bir düzende, tıpkı o eski flört ederkenki gibi haftada bir buluşmak gibi müdahaleler gerçekten çok işe yarıyor. İki taraf birbirini özlediğini fark ediyor. Oturup konuşabilecek hale, raddeye gelebiliyorlar. Bu çok uygulanabilir olmuyor. Hani bunu sanki biz terapist olarak söylediğimizde daha çok duyuluyor. Ama buradan sizin ve sorunuzla birlikte iletmiş olalım. Gerçekten çok çok çatışma varsa, çok çok artık konuşulamayacak raddeye gelindiyse bir süre şöyle bir durmakta fayda var.
Peki İclal Hocam, boşanma sonrası tekrar bir araya gelen çiftler oluyor mu?
Evet, oluyor. Bu da genelde <laughs> şöyle oluyor. Aynı çiftin 3 kere, 5 kere evlendiğini biliyorum. Nadiren de olsa olabiliyor böyle durumlar. Birbirlerine iyi gelmiyorlar ama bize hep iyi gelen tercihler yapmıyoruz hayatta. İnsan olmak, insani olan ne yazık ki çok çözülebilir olmuyor. Örneğin patates kızartması da bize iyi gelmiyor ama yiyoruz yani. Bu da öyle bir şey.
İclal Hocam, boşanmayı düşünen çiftlere söylemek istediğiniz son bir söz var mıdır?
Sizler kendi hayatlarınızın uzmanısınız. Eminim kendi hayatlarınız için en doğrusunu seçersiniz. Umarım bu yolda ayrılsanız bile bir noktada kavuşursunuz.